Kanka yapma yapma. Tamam yağmur yağdı.
Hadi takla attın.
Tamam. İlk toprakta böyle yaptım. Yes.
Yap. Tamam. Hadi sen koş. Toprak hadi takla at.
Dur. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sıra sende, yürü. Bir kere burayı devirdi ama olsun. Neyse.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
<laughs> Aferin. Havada takla atıyor bu. En iyisi bu. En değişiği de bu. <laughs>
iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet. Aa, sen çok iyi yaptın.
Tebrikler.
Hava geliyor işte.
Merhaba. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı. Tamam.
Havada takla atamıyor bu.
Evet. O bir keresinde altmış diye devirdim.
Hadi sıra sende. Toprak.
Let's go. Bir, iki, üç, dört, beş. Tebrikler.
<laughs> Tebrikler.
Atabildin mi?
Kameraya yapma amına.
Yağmuş. Yağmış.
Kamerayı temizleme.